Hakkı hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sizi sormalı Zuhal Hanım.
Teşekkür ederiz. Nereden geliyorsun Hakkı?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Neresinde?
Gültepe'de.
Gültepe. Güzel.
Evet.
Peki Hanife için buradasın.
Evet.
İlk talibine hayır dedi. Bakalım sana evet diyecek mi?
Kısmet.
Kısmet, bol şans.
Heyecanlı mısınız?
Tabii ki de heyecanlıyım.
Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben aslen İzmirliyim. 28 yaşındayım.
Aa hemşerim.
Aslen İzmir.
Evet.
Ne kadar güzel.
Daha da güzel olabilir.
En sevdiğim canım memleketim. Herkese de selam olsun buradan.
Tabii ki de herkese. Aileme selam şimdiden.
Evet, İzmir'e selamlar sevgili. Daha da güzel olabilir derken?
<laughs> Hani biz olursak daha güzel olur.
İzmir'in içinde bir de biz olursak daha bir güzelleşir diyorsun.
Evet, daha güzel. Aynen.
<laughs> Ne mana? Anlamadım.
Ne mana? Zaman.
Hayır yani biz derken?
Bizle daha güzel olur İzmir diyor.
Hani bizle beraber daha güzel olur diyorum.
Zaten güzel de bir de biz olursak içinde diyor ikimiz. Çift olarak diyor.
Ha.
Hala mı anlamadın?
Şu an anladım.
Heh.
Hı, tamam. <laughs> Yok, ben insan falan demeyeceğim canım.
<laughs>
<laughs> Yani.
İzledin mi az önce?
Tabii ki de izledim.
Ne düşünüyorsun?
Ne gibi?
Yani o konuyla ilgili ne düşünüyorsun? İzlerken ne hissettin?
E bırak şimdi başka
Neyse. Ya
Hayır
talibinle ilgili ne
bence
şimdi mesela o da benim talibim ya.
soruyorsun? Ha?
Çıkmadan önce başka birisi çıkıyor.
Ha ne hissediyorsun?
Ben de çünkü bir kere yaşamıştım onu da. Yani o ne hissetti acaba? Merak ediyorum şu an.
Evet. Nasıl bir duyguydu diyor.
ya aşk felsefeyle yaşanmaz bence. Hani zamanla yaşanır. Zamanla. Onun dışında hani ben sana burada ne anlatsam ne söylesem zaman.
Boş, doğru. Kaç yaşındaydın?
28 yaşındayım.
Ne iş yapıyorsun?
Aşçıyım.
Ailenle mi yaşıyorsun?
Yok, tek yaşıyorum. Ailem İzmir'de.
Neresinden?
Karşıyaka.
Oo, Kafsin Kap 35,5 sevgiler selamlar.
Hiçbir şey yok.
İşinden dolayı mı burada yaşıyorsun yoksa?
İşimden dolayı.
Kaç yıldır İstanbul'dasın?
6 yıl.
Evlendikten sonra nerede yaşamayı düşünüyorsun?
Sen nerede istersin?
Oo. Aşçıymış bak.
Evde pek yemek yapar mısın evlendikten sonra?
Tabii ki de mutfağı seviyorum. Sevdiğim için yapıyorum.
İnanamazsınız Hakkı 98 kiloymuş.
Şu anda?
Ve bir gün aynaya baktım ve ne demişsin Hakkı?
Bu beden bana ait değil dedim.
Hı hı.
İşte spor, spor.
Spor spor değil mi?
Evet.
Bravo.
Aynen.
Seni tebrik ediyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Gerçekten de.
Çok önemli bir şey, çok zor bir şey başarmışsın.
Evet, sorun.
Dış görünüş senin için önemli yani.
Ya ilk etki için tabii ki de ama bence dış görünüş değişebilir, insan içi değişmesin.
Vurdu gol oldu. Vallahi. Senin bana sormak istediğin bir şey var mı?
Var tabii ki de.
Sor o zaman.
Benim için neyini değiştirebilirsin hayatında?
Neyi değiştirmemi istersin?
Ben sana sordum. Yani.
İşte neyi değiştirmemi istersin? Niye değiştiriyorum ki ben kendimi?
Niye değiştiriyorsun kendini? Benim için değiştirmez misin mesela kendini?
Evet. Hayır.
Neden?
Çünkü birisi için, bu herhangi birisi için insanı kendisini değişime sokması bence büyük bir hata. Çünkü kendi kişiliğinden, kendi benliğinden uzaklaşmış oluyorsun. Bu beni mutsuz eder. Mutsuz olduğumda da mutsuz ederim karşı tarafı. Bu da hiç hoş olmaz bence.
Bence diyorsunuz. Ama seven insan değiştirir bence. Yani değişme yoluna girer, girmelidir.
Yaşadım ben onları. İşte onun için söylüyorum. Tecrübelerime dayanarak. Değişim iyi bir şey olmaz yani. Başkası için değişim iyi bir şey olmaz.
Sevdiğin için insan için hiç olmaz mı?
Olmaz tabii ki de ben mutsuz olurum. Mutsuz olduğumda da karşı tarafı da mutsuz ederim.
Karşı tarafta mutsuz değil mi bu halden, durumdan? Hani bir orta yolu bulunmaz mı?
Ben yaşadım diyorum ama. Yani karşı taraf benim mutsuzluğumdan mutsuz olur mu olmaz mı? Bence olur. Ben mutsuz olduğumda da mutsuz ederim.
Bunun bir orta yolu bulunmaz mı? Yani en azından hiç değişmem değil de
Ne mesela değişimden kastınız ne? O da önemli tabii.
ben ne bileyim işte evde çok fazla televizyon başında vakit geçirmek ya da başka bir şey yapmak gibi.
Ama bu karakterle alakalı bir şey değil ki.
Veya çalışmamak gibi mesela örnek veriyorum.
Bugün içindeki aktiviteler arasında olur. Bence onlar da değişebilecek şeyler tabii ki de.
Yani bunu soruyorum. Evet, başka sorun?
Bunun için bir değişim sürecine girmek lazım mı ki acaba?
Tamam, o zaman zamanla karar veririz.
Benim sana işe gitmemem gibi, gitme demem gibi bir şey değil yani. Mesela, değil mi? Öyle değil.
Ya örnek veriyorum. Mesela bir arkadaşınla konuşmanı istemiyorum.
Heh.
Görüşmeni istemiyorum. Hani rahatsız olurum bu durumdan. Hani benim için bu arkadaşınla mesafe koyar mısın arana veya konuşur musun, konuşmaz mısın? Evet.
Aslında o birazcık da o anki duruma bağlı bir şey. Yani zamanda yapmadım da ne oldu? Yapabilirim aslında. Ya da yapmaya da bilirim, bilmiyorum.
İşte ben de bunu söylüyorum. Yani bir orta yol bulunabilir diyorum sonuçta her şey. Sonuçta bizim için olacaksa hayat.
Mantıklı söylediği.
Hani
Ama insanın şimdi çok sevdiğim bir arkadaşım düzgün bir insan olduğuna ya aslında artık insanlara da güven olmuyor ki. Neyine güvenip de ondan vazgeçeyim ya da vazgeçmeyeyim mesela. Çünkü yaşadım.
O karşındaki insanın ne hissettiğinle ilintili bir şey.
sana zarar veriyorsa bu insan,
Yani aşıksan her şeyi tolere edebilirsin.
Bazı insanlar çok sinsi.
Ha o ayrı.
Gerçekten hissedemiyorsun.
O ayrı.
Zuhal Hanım,
Bilemiyorsun vereceği zararları.
Çok. Efendim kim o ya? Biri Zuhal Hanım dedi.
ben dedim.
Heh, efendim Hakkı.
Ya mesela çok sevdiğinizden de insanın onun zararlı size olduğunu göremiyorsunuz.
He?
Göremiyorsunuz o insanın zararlı olduğunu size. Ancak bir göz, evet, bunu söylüyorum.
Dışarıdan birisi daha rahat görebilir tabii. Objektif. Sen daha objektif. Onu arkadaşlık konusunda onu söylüyor. Yani sen onun arkadaşı olduğun için anlayamayabilirsin ki sen bunu da yaşadın zaten. Umarım dersler çıkarmışsındır kendince mutlaka. Ondan bahsediyorum.
Ben iflah olmam o da ayrı mevzu da.
Olursun olursun.
Mesela ben aşırı sevmekten ziyade aşırı bağlanma gibi bir problemim var. Çok bağlanırım.
Evet.
Arkadaşlarıma da aynı şekilde. Mesela bir arkadaşım hayatımdan çıktı diye ya da ne bileyim uzak bir yere gitti diye ağladığımı bilirim.
Evet.
Yani bağlanma problemim var. Bağlandım mı çok kötü bağlanıyorum. Bu da benim için üzücü oluyor biraz.
İşte bu yönünü törpüleyebilirsin mesela.
Nasıl öpeceğim?
Hani bağlanmayabilirsin insanlara karşı. Sonuçta bu kadar
Dile kolay, kalbi zor söylemesi. <laughs> Öyle olmuyor işte o işler.
işte bazen kalbe söz geçirmek gerekiyor.
İşte öyle olmuyor. Yani söylemesi kolay ama gerçekten bazen uygulamada hata oluyor. Öyle olmuyor.
Hmm.
Peki yorum alalım Loca'dan. Var mı yorum yapmak isteyen?
İbo.
Loca, İbo.
İbo.
Söylüyorum. <laughs>
Söylüyorum. Önce ışığını bekliyor.
Ya ben nasıl söyleyeyim şimdi? Bence olumsuz olacak.
Neden?
Yani çok fazla yakıştırmadım. Arkadaki arkadaş kim? Hı. O da bana laf atıyor arkada.
Hamza.
Diyor ki her zamanki gibi olumsuz gördü. Yani ben öyle gördüm. Hanifeciğim.
Evet. Perişah.
Hakkı Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
<laughs> Öbürü o.
Sesim gelmiyor mu? Geliyor.
Geliyor.
Yok ben de olumsuz.
Olumsuz.
Baha abi.
Evet.
Siz iki kız kardeş sürekli olumsuz olumsuz.
Teşekkür ederim. Olumsuz, olumsuz.
Aslında çay içsin çok iyi, kahve içmeye gitsin çok iyi ama duygularını sanmıyorum ki anlasın.
Ne zaman olacak olumlu? Kahve? Kahvemiz kalmadı.
<laughs> Anlıyor.
Çayımız var.
Baha abi.
Baha abiden yorum istiyor. Baha abi.
Hanife Baha abisinden yorum istedi. Kendisini kırmayacağım. Ya benim bu konuda fikrim sabit. Ben arkadaşla aynı fikirdeyim. Az önce söylediği, bahsettiği konuyla ilgili hani bu arkadaşından vazgeçmek ya da orta yolu bulmak.
Hangi?
Eğer ki hayatına girecek kişi senin eşin olacaksa O zaman eşinin dediğine saygı gösterip birlikte hareket,
Ortak bir hayat kuruyorsun.
Ama o bambaşka bir şey.
ortak bir noktada buluşup hareket etmen gerekiyor. Eğer sadece birlikte olduğun bir flört aşamasında olan bir evre ise evet, hepimiz karşıyız.
Ben flörte karşıyım. <laughs>
Flört de neymiş? Açalım paravanı biz.
Yani
Buyursunlar.
Yani ben de evlenmek...
olumsuz düşünüyorum.
Tabii. Direkt evleneceksiniz. Hadi bakalım.
Sorma durum Leyla, o sesler yok aslında. Birden çıka gelse yok yok olmaz asla Leyla. Sorma durum Leyla, o sesler yok aslında. Birden çıka gelse yok yok olmaz asla Leyla.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, siz?
Çok iyiyim. Gayet iyiyim.
Fark var mı?
Var bence.
Ne var?
Gözlerin daha güzel parlıyor.
Ha, teşekkür ederim ama görmüyor <laughs> artık eskisi kadar.
Neden?
Bilmiyorum, uzağı göremiyorum hiç.
Belki bir iyi kalp tekrardan görmeni sağlayabilir.
İyi bir kalp.
Tekrardan görmeni sağlayabilir diyorum.
İyi bir kalp.
Evet.
Yok, doktor lazım bence, gerçekten görmüyorum.
Neden?
<laughs> Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Teşekkür ederim. İçin. <laughs> Tamamdır.
Üzülür müsün?
Bir çay içmek isterdim.
Ama nezaketen çaya çıkınca da İbo çok kötü saldırıyor ya.
Sen şimdi bırak başkasını. İçinden ne geliyor onu söyle.
Sen ne düşünüyorsun?
Ya o hani istediğim o elektrik paravanı açılınca olmadı.
Tabii ki de doğrudur.
Yine çay içmek ister misin?
İsterim.
Tamam.
Emin misin Hanife? Bak daha evvel de yaptım bunu, pişman oldun sonra.
Vallahi bana iyi de olumsuz olacak zaten.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ben diyorum ki olumsuz
Sadece çay.
Ama o onu çay içmek istiyor.
olacak ama çay içmek ister misin dedim, evet dedi.
Sen bunu bilerek bak olumsuz diyor cevabın.
Tabii ki de sorun değil.
Peki böyle alayım sizi o zaman.
Böyle.
Alacağız mikrofonlarınızdan sesleri.